Abicim İmamoğlu muhabbetini soruyoruz. Biliyorsunuz gözaltına alındı, sonrasında Saraçhane'de dört beş günlük bir süreç yaşandı.
Üç gün oradaydık.
Ne düşünüyorsunuz?
C H P'li olarak e, üç gün destek vermek amaçlı oralarda bulunduk. Yattık, sandviç arabaların içinde kaldık. Sabahladık, gazı yedik. Neyse onu geçelim. E, şu an nereye doğru gidiyoruz? Tekeri patlamış kamyon gibiyiz. Teker patlak ama başımızdakilerden dolayı teker patlak. Ben ekonomistim dedi, ekonomi patladı. Ben e, kur korumalı mevduat sistemi dedi, kur korumalı mevduat sistemi patladı. Ben, ben, ben dediği her şey patlak. Patlamayan bir şey yok. Kamyon duvara toslamayı bırak. Kamyon uçurumdan aşağı uçtu. Bunu toparlayamazlar ama bence hatalı olan noktalardan biri Türk sistemi, başkanlık sistemi, Türk usulü baş, başkanlık sistemi. Dünyada biz getirdik Türk usulü başkanlık sistemi. Ya arkadaş, başkanlık sistemi ise gideceksin örneğini Amerika'dan alacaksın. Adam iki yüz senedir başkanlık sistemiyle yönetiliyor. Yürütüyor bunu ama sen kendine göre başkanlık sistemi çıkartıyorsun. altı yüz tane belediye varsa altı yüz tane belediyede sen sadece belediyelerden bazı kurumsallardan karıştırmıyorum bile. Sen bütün seksen altı milyonu yönetmeye çalışıyorsun. Her şey benim imzamdan çıksın. Her şey benim ağzımdan çıksın. Her kelime benden olmaz. Yapamazsın ya. Tanrı mısın sen? Sen de bir kulsun, insansın ya. Adam Amerika'da başkanlık sistemini getirmiş. Eyaletlere bölmüş. Amerika başkanlık sistemini nereden aldı sence?
Nereden aldın?
Osmanlı'dan. Osmanlı'nın eyalet sistemlerini getirdi, kendi uyguladı, geliştirdi onu, eyaletlere böldü. Her eyalete bir meclis koydu. Her eyaletin kendine göre yasaları oldu. Her... Niye? O tek kişinin, başkanın bütün üstündeki sorumlulukları yürütemeyeceğini bildiği için eyaletlere böldü. Eğer sen de başkanlık sistemi getiriyorsan eyalet, eyaletlere böl, bir şey yap yani. Bunu tek başına yürütemezsin.
Yani siz demek istiyorsunuz ki Saraçhane'de üç gün oradaydım dediniz. Aslında üç gün orada olmanızın sebebi fazla yetki mi? Recep Tayyip, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın referandumda aldığı fazla yetki mi?
Olağanüstü, dünyada örneği yok. Dünyada örneği yok. Yarı başkanlık sistemi Fransa'da var. Bilmem ne başkanlık sistemi olabilir ama Türk usulü deyip kendinize göre, kafanıza göre bir şey uydurup da bunu başkanlık sistemi diye yutturamazsın kimseye. Dünyaya yutturamazsın. Bırak halkına hiç yutturamazsın.
Peki abi nasıl düzelecek bu olaylar? Sizin şikayet ettiğiniz Saraçhane'deydiniz. Nasıl düzelecek sizin şikayet ettiğiniz ve beklediğiniz olaylar?
Bunların zaten suç, tutuklanmaları, diploma, diplomaların iptal edilmesi. Artık e, korkuyorum ben. Bakacağım yarın acaba diplomam da şey emekliyim ben, emekliliğim iptal edildi mi diye televizyonu açıp bakacağım. Aa, acaba emekliliğim iptal mi? Öğrenci diyecek acı ben diplomamı aldım ama diplomam iptal mi? Ya insanlar da iptal korkuları başladı ya. Her şeyi iptal et, her şeyi istemediğin yok ol, bilmem ne. Tuhaf değil mi ya kardeşim ya? Bir insanın tek yönetimine bırakılamaz hiçbir şey ya. Bakanların var, hiçbiri yetkisiz. Sağlık Bakanı'nı gördük rezaletini. Fişi çekilen bebeklerin öldürülmesini gördük. Ekonomi Bakanı dedik, Mehmet Şimşek'i getirdi. Al işte üç günlük maliyeti Türkiye'ye otuz beş milyar dolar. üç günlük senin egoların yüzünden Türk milletine, Türkiye'ye maliyeti otuz beş milyar dolar şu an bilinen. Sadece şu an. yetmiş seksen milyara kadar gideceği söyleniyor. E bu, bu senin kaprislerinle, triplerinle. Aa bana ne, ben oyunu bozdum, ver benim misketlerimi, bana ne, benim babam senin babanı döver falan. Böyle değil ki ya, bu ülkeyi yönetiyorsun sen. seksen altı milyon insan yönetiyorsun.
Peki son bir soru olarak sorayım. Son bir yorumunuzu da onda alayım. Şimdi bu kadar yaşanan olay, şikayet ettiğiniz konular, bunları bir toplayınca Türkiye'yi gelecek günlerde neler bekliyor? Mesela bundan altı ay sonra Türkiye'de neler olacak sizce? Yani bu şikayet ettikleriniz düzelecek mi? Aslında sormak istediğim bu.
altı ay sonra ne düzelecek diye son soruyla söyleyeyim mi ben sana? altı ay sonra ne düzelecek? Sistem değişmedikçe, bunlar gitmedikçe, seçim olmadıkça hiçbir şey düzelmez, daha da kötüye gider. altı ay sonra ekmeği biz elli liraya yeriz. Simit altmış lira olur. Olacağı bu. Olacağı bu kardeşim. İyi bir şey altı ay ne bahsediyorsun sen, ne altı ayı? Şu an bugün yarın sabah pazar günü seçim yapılmış olsa bu ülkenin toparlayabilmesi dört sene. En az dört sene.
Yani çok bir umudunuz yok mu gelecekte?
Asla yok. Ben gençlere, çocuklarıma, onlar bunlara üzülüyorum. Ben gelmişim altmış yaşına. Bundan sonra yaşayacağım daha ne kadar işte. Ben gençlere üzülüyorum, çocuklara üzülüyorum. O Saraçhane'deki zavallının gözlerinin üstünü, gözlerine limon sürmelerine üzülüyorum. Gaz yedikten sonra. Ha. Ama yine de kurtaracak olanlar gençler. Z kuşağı diyorlar. Gençleri biraz aşağılıyorlar. Aptal diyorlar. Yeni nesil aptal. Yeni nesil hiç aptal değil kardeşim. Şu telefonu çıkarıp da tuşuna basıyorsa, dünyaya iletişime geçiyorsa yeni nesil aptal değil. Ben onlara göre aptalım. Ben telefon, bunu telefon olarak kullanıyorum. Telefon. Teknolojiyle aram iyi değil. Gerek de görmüyorum. Adam açıyor, bakıyor, dünya ile iletişime geçiyor. Dünyada ne olmuş her şeyi biliyor, öğreniyor. Gençleri kandıramazsın.
Dini de siyasete alet edemezsin. İnsanları, gençleri uzaklaştırıyorlar. Dinden bile uzaklaşıyor insanlar. Dinden.
Bu son yaşanan İmamoğlu olaylarını soruyoruz. Biliyorsunuz Saraçhane olayları yaşandı İmamoğlu'nun gözaltından tutuklanmasından sonra. Sizce neler oluyor ülkemizde?
Yani bir memnuniyetsizlik var demek ki. Yani <laughs> boşuna olmaz bunlar. Bir şey var, insanlar bir şey bekliyor, beklenti içinde. Durumdan pek memnun olan yok herhalde. Olan var.
Peki siz hangi tarafı doğru buluyorsunuz? Yani hangi taraf sizce e, davasında haklı? Mesela İmamoğlu suçlu diyen bir taraf var, İmamoğlu suçsuz diyen bir taraf var.
Yani üç, üç günde bir insan nasıl suçlanır yani? <laughs> Bir mahkemeler görülür, araştırılır, bir şeyler yapılır değil mi? Ee, şöyle görüyorum, rakip istemeyen bir yönetim var.
Yani Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan rakibini mi aslında düşürdü, elege etti?
Bu rakip ha, düşürülerek değil, bir seçim sandığı konur ortaya, seçilir. O da zamanında mı olur veyahut da erken mi olur? O ayrı. O konuşulur. Ama bir memnuniyetsizlik olduğu ortada değil mi?
Peki abicim ne olacak bundan sonraki zamanlarda? Yani Türkiye'yi önümüzdeki günlerde ne bekliyor?
Vallahi üretim olmazsa, ne bileyim yabancı sermaye gelmezse daha kötü günler bekliyor. Yani yabancı sermayeyi çağırmak için bir şeyler yapmak lazım. Güven vermek lazım. Pek fazla güven yok şu anda. Hani kahrolsun Batı bilmem ne değil. E, Batı'nın da e, gelişine ihtiyacımız var bizim.
Peki abicim genel olarak aslında biz Türk milletimiz birlik beraberliğimizde çok övünen bir milletiz.
Tamam.
Sizce o birlik beraberliğimiz şu an var mı? Çünkü gerçekten çok fazla düşünce ayrılığı görüyoruz sokaklarda, yaşanan olaylarda. Sizce neden böyle oldu Türkiye?
Ha yok, düşünce ayrılığı pek fazla yok aslında. Hepimiz Türk milletiyiz. Hepimiz e, zamanı geldiği zaman kilitleniriz. Birbirimize e, yapışırız. Yabancı mihrakların ufak tefek bozmaları diyebiliriz buna.
Yani kendi içimizde birbirimizi işte her şeyi yaparız ama dışarıdan bir şey olunca yine Türk milleti birleşir mi?
Yok. Elbette, elbette. Türk milleti birdir tekrar. Yani yabancı mihraklara pek fazla da pabuç bırakmaz.
Yani aslında bu e, olaylar biraz dış güçlerin işi, işi mi demek istiyorsunuz?
Ha, dış güçlerin işi değil, biraz memnuniyetsizlik var. Biraz dememe bakma, yani bayağı bir memnuniyetsizlik var. E, haksızlıklar var. Gelir adaletsizliği var. E, daha ne olsun?
Nasıl düzelecek abi peki bunlar?
Yani üretime katkıyla düzelecek, adaleti sağlayarak düzelecek, adaletli bir e, ücret dağılımı olarak düzelecek. Başka çaresi de yok. Birbirimize iyi bakacağız.